Hadi 365 yöneticileri için hayat kurtaran bu güçlü araca bir bakalım. M365 yönetimiyle uğraşıyorsanız bu tekrarlayan işlerin ne kadar yorucu olduğunu iyi bilirsiniz. Bu elle yapılan işler hem çok zaman alıyor hem de hataya çok açık.
İşte karşınızda AdminDroid PowerShell Betik Deposu. BT'ciler için tam bir kurtarıcı.
Bu, M365 yönetimi için yüzlerce hazır PowerShell betiği sunan bir GitHub deposu.
Evet, yanlış duymadınız. 100'den fazla kullanıma hazır çözümden bahsediyoruz. Yani hem zamandan kazanıyorsunuz hem de hataları azaltıyorsunuz. Üstelik tamamen ücretsiz.
Peki bu betiklerle neleri otomatikleştirebilirsiniz? Gelin bir bakalım.
Gördüğünüz gibi kullanıcı yönetiminden güvenliğe kadar neredeyse her alanı kapsıyor.
Mesela şirketinizdeki çok faktörlü kimlik doğrulama durumunu hızla kontrol etmeniz gerekiyor. Hedef belli. MFA kullanmayan, yani risk altındaki tüm kullanıcıları anında bulmak.
İşte bu. Tek komutla tüm savunmasız hesapları anında tespit edebilirsiniz.
Bir başka dert de aktif olmayan hesaplar. Hem güvenlik riski hem lisans israfı. Diyelim ki 90 gündür girmeyen kullanıcıları bulup lisanslarını geri almanız lazım.
Bu betik, bu işi sizin için dakikalar içinde hallediyor.
Başlamak mı? Gerçekten çok kolay. Hadi nasıl yapıldığına bakalım.
Sadece GitHub'tan klonlayın, modülleri kurun ve ilk betiğinizi çalıştırın. Hepsi bu kadar.
Unutmayın, what if parametresiyle komutları güvenli bir şekilde test edebilirsiniz. Önemli bir ipucu. Ücretsiz betikler otomasyon için harikayken, AdminDroid'in premium aracı size gelişmiş raporlar sunar.
Kısacası M365 görevlerini otomatikleştirip güvenliği artırarak zamandan tasarruf edersiniz.
Öyleyse yönetiminizi kolaylaştırmaya ve değerli zamanınızı geri kazanmaya hazır mısınız?